Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok yorumlama yapacağız P U B G'de. P U B G videoları da gelecek arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Adam iyi çaktı.
Bir bomba var.
Adamın kıyafetleri iyi bence.
Hadi.
Ya da adam rank kasmak için canını verdi.
T V yirmi ver.
Bu da rank kasmak için canını veriyor. Ama adam iyi oynuyor abi, güvenilmez. Bu da keskin nişancı modu açmış.
Açamadım.
Bala göte vurdu.
Neyse biraz daha
Yani belli.
Tamam.
İyi yaptı bence.
Bir daha ver. Kanka aynen bir daha ver.
Vur şunları. Çok kaşınıyor. Ha. Konfig açmış arkadaşlar o. Dur bir daha izleyek.
otuz veriyor. otuz, otuz aç.
Aynen konfig açmış kanka.
yirmide aç.
Ya.
Ya da o on beşte aç. Adamlar
Bu da bala göte indirdi. Evet çok güzel.
otuz aç, yirmide aç. Tamam. otuz aç.
Azerbaycanlılar da zengin tek ya. Hele şu üste bak. Hiç beğenmedim üstü.
Kanka.
Azerbaycanlar, Türkler yok da sıralamalarda Azerbaycanlar var ya.
Ya artık açın ya. B'ye basınca niye açılmıyor bu?
Arkadaşlar bazı günlerde kameramı da açacağım. İyi vurdu adamları.
Ne yapalım, bize gülmeyi öğretmemişler pek fazla.
Bu konfig açmadan nasıl vurdu?
Beyler yine nereye gidiyor?
Arkadaşlar bir de konfig ne konfig dediğim yani sekmeme hilesi arkadaşlar.
Sen
Onu bayağı kişi açıyor karakinlerde. Benim başıma çok geliyor onlar. O yüzden ölüyorum. Ben açmamayı tercih ediyorum. Hakkımızda oynayalım.
kaçta açacağım? Açayım tabii ki. Kaçta açayım?
Arabalar çok güzel ya şunlar.
yirmi beş aç.
Of. E, tüfek zaten yakın dövüm, yakın o şey yakın silah olduğu için.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Nisan.
Aynen tamam.
Seni yıldızlara benzetiyorum. Onlar kadar etkileyici, çekici ve güzelsin. Ama aramızda tek bir fark var.
Of be, adama iyi çaktı.
Onlar milyonlarca, sen bir tanesin.
Bak da
<laughs> İyi olmuş ha bu.
Tamam.
En beğendiğinizi yazın yorumlara. Bir de beğenmeyi ve like atma, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
Almıyorum diyor. Bak diyor. İsmi neydi onun?
Çok güzeldi ya.
Tamam kanka.
Kanka adamın konfig açtı buradan belli. Hatta adam bala göte iyi indirdi.
Slide aşağıda mı?
Konfig açmadın. Arkadaşlar bu otomatik nişan açmış. Çok belli hatta.
Tam orada. Onda mı açayım? Onda yapalım.
İyi indirdi ha. Bunda da şey var. Onun ismi neydi? Config vardı. Bunda da var arkadaşlar. Ya sekmediğini gördüğünüz an adamda config vardır.
Tamam. Şey ee, yapamaz mısın? O zaman on, on beşte açayım mı?
Okay. Okay.
on beşte açtım.
Akşamlar sahurda ben video çekeceğim. Ee, yine e, akşam sahurlarda canlı yayın da olabilir.
Kanka seni
Ben bundan sonra canlı yayın açayım. Bir biraz artsın.
almayayım mı?
Değil mi?
Alma diyorlar ya. Almayın diyorlar.
Of be, iyi oldu.
Kanka almıyorum vallahi. Adamların hepsi almayın diyor.
Adamın M dört yüz on altısı çok güzel ya.
Vallahi alırdım ha. Ben olsam alırdım ama. Adamlar alma diyor. Onda açıyorum artık.
Arkadaşlar internetim mi çekmiyor ya? Bir dakika.
yirmide bak yirmi vereceğiz, onda açacağız.
Şimdi çeker. Çekti.
Tamam yirmi verdim.
Tamam.
Bu işin kralı
Onda açalım.
Arkadaşlar benden izlem izleseniz ben hem yorumluyorum. Biraz da sessiz olmaya çalışacağım. Oo.
Açtım.
Tam da zamanı.
Oha.
Aa,
Ama bu yalan, havada yapmak yok. Öyle bir şey yok yani. Deneyen varsa yazsın yorumlarda, ben yaptım.
Tamam, iki kişi kaldı. Bir versen. Tamam. Helal.
Bu da otomatik nişan açmış arkadaşlar.
Bu hayatta bir tek fotoğrafçı gülmemizi istedi, o da parasını istedi kardeşim.
Helal kanka, helal. İki var kanka.
Bala göte yine vurdu bu da.
İkiniz de öyle olabilirsiniz. Sıkıntı değil. <clears throat> Siz zorlanırsınız yani. Ben dört A dört sipariş olarak
Bir de Fatih olanlar alta yazsın, I D'sini de yazsın. Beraber oynayalım.
Amına kodum, hani dertliydin?
Ya da I D'nizi normal yazabilirsiniz. Herhangi bir
Tamam.
yorumlara yazın.
Kanka şu iki beş
Adamın konfiye bak, hiç sekmiyor.
Yüreğime söyle gökyüzüne o nerede?
Yorumladığım kişiler çıkarsa bence hepiniz hile açtınız. Çünkü TikTok'ta bayağı kişi hile açıyor. O kadar söyleyeyim yani.
Tamam. Gel. Gel kanka.
Ya insan küfür edesi geliyor ya şunlara.
Bizde de var. Tamam.
Arkadaşlar bunda da config var. Ya böyle iyi oynadıklarına bakmayın arkadaşlar. Siz de config açarak yapabilirsiniz. Hatta e, config açanlar adama dalası geliyor ve dalıyorlar.
Giysin çiçekli
Ya, dalmaz zaten daha güzel oluyor ama uzaktan bayağı iyi oluyor configle. İzlediğim adamlarda.
Pasteller, siyah beyaz kombinler, önüm beyaz, üstümde Waikiki,
Arkadaşlar.
Sometimes.
Evet yine. O iyiymiş ha.
Muhittin evde mi lan? Borcu var bize.
Ee, evde. Hatta arkamda duruyor.
Dalga geçme lan. Sıkın lan şuna.
Niye sıkıyorsunuz oğlum? Adam doğru söylüyor.
Mal ölmeyecek ki o. Adam iyi aldı. Config. Evet, config görüyorsunuz. Config'in kralını açmış, kralını. Öyle. Siktir git diyor. Bir de arka sokaklardaki falan. Mesut komiser. Piç config açmış. Neyini öldürüyor ki?
Bir de zenginlerle dans etmek. Gariban arkadaş lobiye gelmek. Zenginler arkadaşla dalga geçmek. Arkadaş üzülmek, gitmek.
<laughs>
Sinirlenmek. Arkadaşın yanına gitmek. Dostum, dostum, can
Kral. Bozar mı sandın acılar? Belaya atlar giderim.
Konfiye bak. İşte config açıyorlar.
Kurşun gibi.
Ya sekmeyenleri config olarak bilebilirsiniz. Ben demeyeceğim. İyi orada.
Her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime söyle.
Tamam. Bobunu alacaksın. Ben seni eee doktor diyecektim. Olur mu? Böyle ne anlatayım?
Oo.
Köyde köyden geliyorum. Eee ben köyde yapabilir mi onu, ben bilmiyorum ki. Ya mesela silah odası tasarım.
<laughs>
Sonra ip. İpe kuleden e, balya kuleden değil.
Bence çok güzel yapmışlar. Bu ne yani?
İnsanlar eğlendikleriyle arkadaş, dertleştikleriyle dost ve ağladıklarıyla kardeş olurlar.
Kuleden.
Peki sana sorsam senin kardeşin kim?
Kıramadım.
Hmm, tamam arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Ee, kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yeni canlı yayın açacağım bundan sonra. Bay bay.